Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte protein oranı yüksek, kuru baklagilli, karışık, dop dolu malzemeli bir salata yapacağız. Hemen başlayalım. Genişçe bir kaba bir avuç rokam var. Onları koyduktan sonra haşladığım karabuğdayları ekliyorum. Bir miktar börülcem vardı. Onları da haşlayıp koydum. Bir kase mercimek ve bir kase nohutum var. Ardından 5-6 adet çeri domatesim vardı. Bir kase maydanozum var dolu dolu. Yarım kapya biber kestim. Üzerine karışık turşulardan ekliyorum. Ve küp küp doğradığım salatalıklarım var. Onları da ekledikten sonra biraz zeytinyağı ve nar ekşisi gezdiriyorum üzerine ve güzelce karıştırıyorum. Tamamı glisemik indeksi düşük besinlerden oluşan bir salata bu. Diyetteyken acaba ne yesem, sağlıklı ama farklı ne yapabilirim diyenler için dolu dolu, zengin ve farklı bir salata alternatifi. Şimdiden afiyet olsun.